Civan anlattım işte. Gerçek suçlu teslim olmuş. Belki de gerçekten abim yapmamıştır.
Saçmalık bu! Kim suçlu kim suçsuz? Onlar mı akıllı biz mi aptalız? Bize oyun mu oynanıyor burada? Ne oluyor, kandırıldık mı ya? Her şeyi seyrediyoruz.
Zilan da abimin suçsuz olduğunu söylüyor. Celal abimden nefret ettim. Bunca zamandır görüşmedim. Ziyaret etmedim. O günden beri yüzünü görmedim. Arda için de hepsi. Ama eğer o yapmadıysa...
Bak şimdi. Bana her şeyi başından anlat. Nasıl olmuş bilmek istiyorum artık.
Barış, hadi oğlum giyin de bir kerecik olsun beraber dışarı çıkalım. Peki, madem istemiyorsun, bir kez olsun baksan yüzüme, gözlerime baksan, bir konuşsan oğlum. Sana baba olamadım. Yine de hep bir gün kucağıma atılacaksın diye bekledim. Beklemeye de devam edeceğim. Baban hala yaşıyorsa sen yaşa diye Barış.
Uğur Bey, paketi hazırladım.
Ha, teşekkür ederim.
Siz tablolarınıza çok değer verirdiniz Uğur Bey. Bunu hediye götürmek istediğinize emin misiniz?
Merak etme, vereceğim kişi paha biçilmez değerde biri. Hadi bunu arabaya kadar getir.